Son Trend bu hafta ilginç maceralarıyla tekrar ekranda. İlk olarak Avusturya'da depremde sevdiği bir dostunun nişanlısını kaybetmesiyle ilgili yaptığı şarkıyla bir anda gündem olan Mehmet Aydın'ı kendi evinde ve Linz'de ziyaret ettik. Bunu ekrana getireceğiz. Yaptığı şarkıyla hem gönülleri fethetti hem de oradaki Türk vatandaşlarıyla ilgili önemli bir sosyal aktiviteyi tekrar faaliyete geçirdi. Hem güzel şarkısını ekrana getiriyoruz hem de keyifli sohbetini. Son Trend bu hafta Avusturya Linz'de. E, Türkiye'den Linz'e kadar olan yolculuğumuzun sebebi de Mehmet Aydın. Mehmet Aydın'ın gerçek yaşanmış bir hikayeden geçtiğimiz dönemde acı tecrübeyle tüm ülke genelinde yaşanan e, on bir ilde gerçekleşen depremin ardından yaptığı kliple gündeme gelmişti. Biz de Türkiye'den e, yola çıktık ve Linz'e harika bir e, sitenin içerisinde kendi evinde bizi misafir etti Mehmet Aydın. E, Mehmet Aydın'ı ben sizlere tanıtacağım ama şuna emin olun, e, ben tanıttıktan sonra da siz izlemeye doyamayacaksınız. Ve yeni döneminde en hit, en popüler ve en iddialı sanatçılarından biri olacağına eminiz. E, Mehmet, programa hoş geldin Son Trend'e.
Hoş buldum. Sen, sen de hoş geldin buraya Gökhan.
E, çok güzel bir aile, e, çok güzel bir ev, çok kaliteli bir e, bahçe ve çok da güzel bir muhabbet olacağını düşünüyorum.
Sizlerin de ayaklarınıza sağlık.
E, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Sizlere de programın güzel geçmesini, hayırlı geçmesini ümit ediyorum. Seyircilerimizi selamlıyorum.
Ee, Biraz kendini anlatır mısın? Şimdi sen aslında e, müzisyenlik haricinde kendi işinde çalışan, bir mevcut işi olan da bir arkadaşsın ama e, solistlik tarafı da e, daha ağır basmış.
Evet.
Klibine geleceğiz ama önce e, seni kendini e, senden dinleyelim.
Evet. İsmim Mehmet Aydın. Avusturya doğumlu, burada doğmuş büyümüş bir insan olarak burada kardeşlerimle, beş kardeşlerimle burada hayatımızı sürdürüyoruz. Bir anneciğimiz var. Babamız rahmetli oldu maalesef.
Allah
Çekirdek bir aile, sağ ol, Allah razı olsun. Çekirdek bir aile olarak hayatımızı burada idame ettirmeye çalışıyoruz. Belirli bir tahsil düzeni aldıktan sonra, tahsil düzenimiz olduktan sonra bir mali müşavirlik bürosunda şimdi şu anda muhasebeci olarak çalışıyorum.
Ve işimin yanı sıra küçük yaştan başladığım, aslında emek verdiğim ve gerçekten kendimi e, müzikle bulduğumu söyleyeyim, kendimi müzikle bulduğumu söyleyebilirim. Rahmetli babamın teşviğiyle. Onun teşvikleriyle ben zaten üç buçuk yaşımda ilk düğünüme çıkmıştım. Orada daha üç buçuk yaşındayım. Hiç unutmuyorum, Malatyalı İbrahim'den Hayatımın Kadını diye bir aşk şarkısını ilk defa bir sandalyenin üzerine beni çıkardılar podyumda, yani sahnenin üstünde. İzledi insanlar beni, alkış koptu sonra okuduktan sonra. Oradan beri işte biz bu şeye alıştık.
Böyle mi başladı hikaye?
Bu şekilde başladı benim müzik hikayem.
Peki bunu net hatırlıyor musun üç buçuk yaşındaki?
Net hatırlıyorum, evet. Dün gibi hatırlıyorum.
Bu kadar da sana etkili oldu yani.
Evet, evet etkili oldu.
Ee, peki sonra müzik hayatına geçişin nasıl oldu?
Evet, çünkü bizim şimdi bizim çok e, müzikal bir ailemiz var. Hem anne tarafım hem baba tarafım müzikal, hepsinin müzik kulağı ve müzik e, ses olarak da vüsat olarak da çok yetenekli insanlar oldukları için bize de demek ki bir kıyıdan köşesinden bize geçmiş. Rahmetli babam yirmi yıla yakın zamanını hayatının taş ocağında mezar taşlarını parlatarak ve hayatını o şekilde idame ettirdi. Bize, ailesine, altı çocuğa bu şekilde baktı.
Çok da idealist bir, e, yetmişlerde gel, e, hiçbir şekilde düzende aykırı bir yerde yer almadan sadece çalışarak düzgün bir hayat sür.
Aynen öyle bir yaklaşım. Evet. Tabii. Tabii evet.
Herkesin de yapabileceği, başarabileceği bir olay.
Tabii ama genelde insanlarımız zaten insanlar buraya yetmiş yıllarda gelen o jenerasyon, o nesil zaten çok çalışkan, çok edepli insanlardan oluştuğu için herkes işte ailesini nasıl bir arada tutabilirim, nasıl insanlarıma faydalı ve faydalı olabilirim ve çocuklarımı nasıl faydalı bir şekilde topluma faydalı yetiştirebilirim, onun derdine düşmüş insanlar olarak bizleri de bu yaşa kadar getirdiler. Allah onlardan razı olsun, onların haklar, haklarını ödeyemeyiz, annenin babanın. O yüzden bizim için çok kıymetliler. Ailenin desteği aldık. Sonra işte genç yaşlarda, küçük yaşta yedi yaşımdayken bağlama çalmayı öğrendim kendi kendime otodidakt şekilde. Çünkü dayılarım da bağlama çalıyorlardı. Merak sarıyordum. Bakıyordum bunlar çalıyorlar, biz niye çalmayalım? Onlar da çünkü kendileri öğrenmişler bağlama çalmayı. Dedemde, annemin babasında bir aşıklık şey geleneği var zaten. Oradan kalma bir gelenek zaten, halk müziğine karşı bir çok yakın bir ilgi var zaten. O, o yaşta da başladık derken yedi yaşımda bağlamaya başladım. Akabinde on bir on iki yaşlarında gitar kursuna gittim. Gitar müzik okuluna, gitar kursuna nota, solfej dersleri aldım.
Kısa bir süre önce İstanbul'da çok başarılı bir klip yaptın.
Evet.
Ee, bu klibin de hem sosyal medyada hem de diğer platformlarda e, yer almaya başladı.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili de çok güzel e, dönüşler aldığını ve bununla ilgili mesajlar aldığında bizzat tanık oldum ben.
Evet. Evet, teşekkür ederim, sağ ol.
E, ama tabii klibin bir e, hikayesi çok da keyifli değil.
Evet.
E, kısa süre önce yaşadığımız bir depremle ilgili e, Türkiye geneline on bir ile yayılan çok acı bir tablonun gerçek yaşanmış bir hikayesiyle ilgili bir klip vardı.
Evet, maalesef. Hı hı. Evet. Tabii.
Şimdi bu konuyla ilgili de aslında benim fark ettiğim ilk kişi sensin.
Bu konuyla ilgili klip yapan, konuyu gündeme taşıyan ve bu kadar da başarılı bir Adıyaman şarkısı yapan ilk kişi sensin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Klip nasıl oldu? O fikir nasıl gelişti? Böyle bir e, çalışmayı nasıl, ne kadar zamanda nasıl tamamladın?
Hı hı, evet.
Nasıl bir çalışma vardı orada?
Şöyle bir şey oldu. Ben bu altı Şubat depreminden Allah bir daha yaşatmasın insanlarımıza. Bu arada ülkemize büyük geçmiş olsun. İnsanlarımıza başsağlığı diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum. Bu olay olmadan önce, işte bu büyük felaket meydana gelmeden önce biz e, sevgili meslektaşım olan sevgili müzisyen Ali Yılmaz'la, büyük bağlama virtüözü biliyorsunuz, Motor Ali lakabında, evet, Motor Ali ile biz kontakta, irtibattaydık zaten müzik üzerine, işte bir bazı işte projelerimiz vardı.
Motor
Derken bu deprem oldu. Deprem olduktan sonra dedik ki işte biz derinden etkiledi çünkü o kadar insan maalesef işte kaybettik. O kadar vatandaşlarımız o kadar kaybettikten sonra zaten ben zaten iki hafta kendime gelemedim. İki hafta ben zaten yemekte, iç, içmekte zorlandım. Moralim çok düşüktü. Dedim işte ben bu insanlara burada zaten yardım kampanyaları başladı zaten. Yani harıl harıl çalıştı insanlar. Allah razı olsun herkesten. Maddi manevi katkıda bulunan insanların herkesten Allah razı olsun. Derken ben bir manevi bir, bir şeye ihtiyaç hissettim. Bir manevi şeyden, ihtiyaçtan doğan bir hizmet sunmam gerekti.
Sorumluluk hissettin.
Sorumluluk hissettim. İnsanlara moral desteği olarak, insanlara ne bileyim bir dayanışma olarak insanlara bir katkıda bulunmak için kendim nacizane bir şey düşündüm. Ve bir olay beni çok etkiledi. Burada duyduğum yakın bir arkadaşımın akrabası evlenmek üzereyken kendi işte kendi nişanlısını maalesef işte enkazda kaybediyor. Bu bana çok çok etkiledi beni. Bu gerçekten de dehşete kapıldım.
Depremden de çok kısa bir süre sonra evlenecekler herhalde.
Evet, o şekilde. Yani düğün maalesef gerçekleşemedi çünkü hazırlık içindelermiş işte. Öyle bir haber aldık. Derken işte dedim bu konu çok etkileyici bir şey, bir belki bireysel bir kader ama sonuçta insanların herkesin başına gelebilecek olay. Senin başına gelebilirdi, benim başıma gelebilirdi. İnsanlar çünkü acılarını yaşarken biz de onlara bir şekilde, biz de gurbetçi insanlar olarak, Avrupa'da yaşayan Türkler olarak biz de sizden uzak değiliz. Burada, biz de burada insanları yakınlarını kaybedenlerimiz oldu.
Ki buradan da çok destek gitti Türkiye'ye.
Çok destek gitti, evet, gerçekten.
Yani Avusturya'dan, Almanya'dan.
Allah herkesten yardımcı, yardımcı olan herkesten razı olsun. Allah izin.
Tabii bu konuda unutulmamalı. Aslında senin yaptığın şöyle bir im- e, imaj ve vizyon da var.
Evet. Evet.
Ee, bir şeyler üstü böyle unutulmaya yaklaştığında aslında bir e, sosyal mesaj verip oradaki o insanları yardımsız ve e, hani desteksiz bırakmayı e, unutmama hatırlatmak aslında.
Tabii. Tabii. Çünkü yani olay o kadar büyük bir olay ki yani sonuçta asrın, yani son asrın depremi diyorlar. Bu şiddette hiç on bir ili kapsayan böyle acı bir tablo hiçbir zaman meydana gelmemişti. Kendi ülkemizde bir deprem ülkesi olmasına rağmen bu şekilde bu kadar geniş çaplı bir Tahribat yapacak bir deprem meydana gelmedi. Hiç cereyan etmedi.
Klibi nerede yaptın? Kimler yaptı? Kimler yer aldı?
İşte biz işte müziği yaptıktan sonra sevgili Ali Yılmaz'la Motor Ali yaptıktan sonra büyük o üstadlar çaldı zaten sağ olsunlar. Hepsinin de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Müzik yaptıktan sonra tabii ki bu ürün, bu müzik sektöründeki bu ürünü tanıtmak için en, en önemli yol zaten klip olması gerekiyor. Bu klip çalışmamızda işte çevrelerimize işte klip yapmak için işte yönetmen arıyordum. Herkes çünkü şu anda herkes çok klip çalışması yaptığı için, doluluk oranı çok yüksek olduğu için bana acil şekilde bir, bir yönetmen gerekiyordu. Tesadüfen onda bir yeğeni varmış, Seyithan Kartal. Ona da burada selamlar olsun sevgili yönetmenime.
Genç bir kardeşimiz.
Evet, genç daha, çok genç daha ama pırıl pırıl çok iyi işlere imza atmış bir arkadaşımız. Derken işte klibimize çok güzel bir enerji yakaladık ve klibimizin çok güzel olmasına ve başarılı geçmesine çok vesile olan insanlarımız oldu. Hepsine buradan çok teşekkürler. Sana da ayrıca. Seyircilerimize buradan herkese ayrı ayrı selam ediyorum. İnşallah yakın bir zamanda böyle bir şeyler daha yaşamayız.
Mehmet Aydın'ı e, sizler için ekrana getirdim. Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki bu ilk e, ama son olmayacak. E, farklı çalışmalarında, diğer projelerinde yalnız bırakmayacağız. Sizin için yine ekrana taşımaya gayret göstereceğiz. Ama bizden tavsiyesi, biz bugün size tanıttık. Bundan sonra izlemesi ve takip etmesi bizden size öneri. Depremle ilgili olan bu şarkıyı izlediniz mi? Ee, neler hissettiniz?
İzledim. Üzücü. Yani anlatım olarak bir kişinin hikayesini anlatmış olsa da bu genel olarak bizim toplumumuzun büyük bir acısı oldu. Çok üzüldük. Yani olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Birçok acılar yaşandı. Umarım bir daha böyle şeyler yaşamayız ülke olarak.
Bir Türk sanatçının buna duyarlılık göstermesi sizi neler hissettirdi?
Tabii çok güzel bir duygu. Bu sadece burada değil, tüm Avrupa Türklerimizde böyle şeylerin e, ön ayak olması lazım bazı sanatçılarımızın. Türkiye'dekiler zaten yapıyor bunu gerek, gerektiği kadar. Avrupa'dakilerin de yapması çok güzel bir şey oldu. Yani oradakilere bir nebze bu acınızı paylaşıyoruz demek gerçekten çok insani bir davranış.
Siz aslen nerelisiniz?
Kahramanmaraşlıyım.
Burada mıydınız depremde?
Deprem zamanı memleketimdeydim. Depremi yaşadım Kahramanmaraş'ta. Teşekkür ederim.
Bugün Avusturya'da, Linz'de bu tip çalışmalarla ilgili bir Türk'ün bu konuda e, çalışma yapması sizi mutlu etti mi?
Mutlu etti ve duygulandırdı çok daha aynı şekilde. Yaşadıklarımız bir daha aklımıza geldi. Ş- yaptığı şarkıyı da dinledik sağ olsun. Kendisi dinletti. Güzel, tebrik ediyorum kendisini.
Depremzedeleri desteklemek için böyle bir çalışmaya imza atmış. Dinledim, çok başarılı buldum. Ona bu yolunda başarılar diliyorum.
Ee, tabii ki unutmadık. Unutulacak bir şey de değil. Allah'ım herkese yardım etsin. Ee, ve tabii ki videoyu da izledik. Çok harika bir anlatım, bir hikaye aslında, bir gerçek olmuş bir hikaye. Unutulmaması da ayrı güzellik. Yani arkadaşımıza başarılar diliyorum ve inşallah depremzedelere de bu konuda yardımların hala devam etmesini diliyorum yani.